Arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmadığım için çok özür dilerim arkadaşlar. Çok okulla ve meşguldüm okulda. Futbol. Bir de birazdan maçım var evde. Video yapmak istedim. Gitmeden önce. Tabi arkadaşlarımın takımını ve kendi takımımı göstereceğim. Şimdi öncelikle benim takımı başlayacağız. Çünkü ben proyum. <laughs> Ben işte FOB arkadaşlar. FOB kulübüm adı ve 12-1. 1 1 yazdım mı en iyisi. İkincisi ikinci en iyisi ama şimdi ben ho derbi maç. Ben bu kulübü düşman var ya. Hoklander Fane ve de FOB böyle düşmanlar yani. Yani bayağı bir sert maç olacak. İşte haftaya böyle maçım var ve maçlarımın özetleri. En son maçımda 3-3 oynadım. Ondan sonra 11-3 yendim. İşte 16 Eylül'de 9 Eylül'de 8-2 yendik. Şimdi biz ligde birinciyiz. Neyse. Tamam. İşte neyse boşver. Bunlar işte arkadaşlar nasıl diyeyim arkadaşlar, eski takım. Bunlara işte şu sağındaki basitlermiş, solundaki zormuş. Tamam, onu öğrendik. Neyse öyle işte. Şimdi Karen takımına bakacağız. O da Hoklander Fane karşı oynuyor. Bir de onun saati birazcık daha uzun. Ondan sonra haftaya Hayes Dot. Adam öldü. <laughs> 5-1 yenmiş, 5-2 yenilmiş ve 6-3 şu anda 4'te. Dur bir dakika. Tamam. Dur, pardon. Bak şu arkadaşlar takım şu. Şu.
Neyse öyle. Neyse öyle işte. Şimdi kimin takımına bakalım? Tabii ki de en iyi arkadaşıma bakacağız. Alper. Bir de o da 12-3'te oynuyor. Tamam, normal. O herkes de oynayabilir. O da Amspor'a karşı oynayacak. İşte benim en iyi arkadaşım şey pro. Yani çok adam pro. 7-6 yenmiş. 7-4 yenmiş ve 4-2 Oakland F. Ne diyeceksiniz ki bu Oakland F ne? Bir tane kulüp ama çok sinir bozucu bir kulüp yani. Şaka maka normal bir kulüp değil. Neyse. Bir de kuzenim takımına bakalım. Dur bir dakika. Neyse arkadaşı gelelim ve arkadaşlar benim kuzenimin haftaya benim kulübe karşı oynayacak. <laughs> Neyse tamam. İşte böyle bayağı maçı var çünkü yani çok yani nasıl diyeyim böyle. Ve maçlarına bakarsak 4-3 yenmiş. 5. klas mı oynuyor? Wow. Ben 4. klas oynuyorum. Neyse. Uf. Uf. Bayağı maç var ama. Bayağı normalde. Neyse. Kayıtta tamam. Hadi. Şimdi kimin takımına bakalım. Tabii ki de Efe'nin takımına bakacağım. Bu o da saat 11'de oynayacak. Waardenburg bana ne? Şimdi bir arkadaşım takımına bakacağım. Tabii ki de o da şey en sevmediğim kulüp. Neyse. Takım. Ta aşağı gidiyoruz. 8-9'lu. Benim arkadaşım 8-10. O şu anda oynuyor arkadaşlar. Başlamış bile. Bakın saate bakın. Bakın. Saate bakın. Ve şu andaki saate. Görüyorsunuz sol üstte tabii kör değilseniz. Evet öyle. Yani maçların nasıl onu yapmıyorlar çünkü daha iyi yaşamıyor. Şimdi öbür arkadaşım bakalım. O kim oynayacakmış acaba? O da Sus'la karşı oynayacak. Sus'ta yenilirsiniz. Şaka yaptım. Ama Sus baya iyi oynuyor ya.
Gördüğünüz gibi yani sus benim öbür arkadaşım yam yam etti. 6-3 yenmişti o yüzden. Şimdi Yiğit'in arkadaşına bakacağım şimdi. Neyse boş verelim ona. Şuna bakalım. Of, Obama oynuyor. Tamam. Yenilecek gibi duruyor. Tamam. Neyse tamam. Tamam. Şimdi kimin takımına bakacağız ama? Kimin biliyor musun? Biliyor musun? Ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse, Oakland'da tanıdığım birisi var mı? Hiç kimse yok. Bak. Deminden beri bir tane şeyden ses geliyor ama şimdi durdu. Ben video yaptım. Yani direkt duruyor. Ondan sonra bitince direkt yine bak. Neyse, neyse. Neyse, en azından şanslıyım durduğuna. Kafam şişmişti nerede? Neyse. İşte evet. Şimdi kimin takımına bakacağız? Hiç sevmediğim birisine bakayım derken Cowboys'a karşı oynayacak. İnşallah yenilir. Çüş. 7-1 yenilmiş. Ezik. Şey yaptım. Üçüncü. Onun abisine bakalım. Tamam şöyle. Ama evet. Saat bu. O da bayağı ligde herkesi koyarak geçiyor. Neyse arkadaşlar, pis düşünmeyi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Ve like atın. Çıkartın. Like atmayın. Like atın. İsteyenler atsın. Dur baba. Hadi görüşürüz baba.